E, merhaba.
Merhaba.
Efsun Hanım'a gelmiştim ben, arkadaşıyım.
Efsun Hanım çıktı yalnız.
Çıktı mı? E, beni kendi davet etti buraya. Üf, bir arayayım. Meşgule düşürdü de şey ben içeride mi beklesem?
E, bilmiyorum ki, bir sormam lazım.
Hanımefendi içeri al Hatice. Dışarıda beklemesin.
Buyurun.
Hatice, ne oluyor kızım?
Efsun Hanım'ın arkadaşı gelmiş efendim.
E, dışarıda beklesin. Dışarıda bekler misiniz lütfen? Burası yok işin hanımı. Her önüne gelen içeri girmek istiyor.
Ne olur da alsaydık? Niye dışarıda bekliyor şimdi o kızcağız? Bir koltuğa ilişse neyiniz eksilirdi çok merak ediyorum.
Asım, sözlerine dikkat et lütfen. Kendi evimde bana nasıl davranacağımı öğretme. Terbiyesiz.
Bakar mısınız? Burada araç bulmanız zor. İsterseniz bırakayım istediğiniz yere.
Siz Efsun'un akrabası mısınız?
Evet, halasının eşiyim.
Peki bineyim o zaman.
Benim de çocukluğum gecekonduda geçti.
<laughs> Ne güzelmiş diyemeyeceğim valla.
Nereye bırakayım seni?
Ee, ya ben çalıştığım lokantaya gideceğim ama.
Dönüyorum.
Hı hı. Ya size de zahmet olacak.
Bir işim yoktu zaten.
İşte şurası.
Şurası mı?
Hı hı. Ee, içeri gelseydiniz bir çay ikram ederdim size teşekkür maksatlı.
Başka bir gün uğrarım.
Beklerim. Çok teşekkürler.
İyi günler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.